Öncelikle herkese merhaba. Bugün New York'tayız. Daha sonra gezi turumuza Paris'e çıkacağız. Alışveriş yapacağım orada. Herkese birlikte gezmek dileğiyle bekliyorum. Şimdi arkadaşlar Paris'teyim. Arkamda Eyfel Kulesi var. Burası harika, harika bir yer. Hepinizi bekliyorum. Şimdi Roma'dayız. Dondurma yemeye geldim ve pizza çeşitlerini yiyeceğim. Sizleri de buraya bekliyorum. Şimdi Hindistan'dayız. Burası son durağımız. Gayet güzel bir şehir. Herkesi gelip görmesini istiyorum. Hoşça kalın.